Selam arkadaşlar. Çiçek Sevdalıların kanalına hoş geldiniz. Bugün çiçeklerimizi sevindirecek bir kür ile karşınızdayım. Yapraklar sararıyorsa, çiçek açmıyorsa, hayattan pek mutlu değilse bu karışım faydalı olacaktır. Fazla uzatmadan başlayalım. bir litre ılık suya iki damla yod damlatıyorum. Bir tatlı da kaşık bal ilave ediyorum. Yod, mineral enerji metabolizması başta olmak üzere yanı sıra da teşvik edici etkilere sahip. Bal ise bir prebiyotiktir. Protein, vitamin, organik asit, fenolik bileşikler ve serbest amino asit gibi makro ve mikro bileşenlerden oluşmaktadır. İnsanlar için ne kadar faydalıysa çiçeklerde o kadar faydası vardır. Hem de kış öncesi hastalıklara karşı direnci de arttıracaktır. İki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir. Yod dozunu kaçırmayın. iki üç damla yeterlidir, fazlası zarar verebilir. Ve iki. Toprak hafif nemli olmalıdır. Kürü uyguladıktan sonra toprağı iyice kurutmamız gerekiyor. Sadece ondan sonra tekrar sulama yapabiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Faydam olduysa ne mutlu bana. Yorum atarsanız çok sevinirim. Sağlıklı çiçekler diler. Hoşça kalın diyorum.